Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Vaniköy'deki kaçak yapıya ilişkin yıkım faaliyeti ekiplerimiz koordinesinde bugün gerçekleştirilecektir açıklamasının ardından yıkım çalışmalarına başlandı. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetki alanındaki villadaki kaçak inşaatın İstanbul İl Müdürlüğü ekiplerince durdurulduğu hatırlatıldı. Paylaşımda Üsküdar Vaniköy'de Boğaziçi Öngörüm Bölgesi'nde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Boğaziçi İmar Müdürlüğü yetki sahası içerisinde bir takım izinsiz inşa faaliyetlerinin gerçekleştiği tespit edilmiş ve Ruhsatsız Yapılar Bakanlığımızca mühürlenmişti. Tespit edilen alanda yer alan ruhsatsız kaçak yapılar ve iskanlı yapıdaki eklentilerle ilgili yıkım faaliyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İl Müdürlüğü ekiplerimiz koordinesinde bugün gerçekleştirilecektir ifadelerine yer verildi. Tartışma yaratan kaçak villa üzerinden muhalefete yüklenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Muhalefet yıllarca çevre üzerinden bize ders vermeye kalktı, şimdi İstanbul'un en nadide çevre hazinesini para babalarına peşkeş çekiyorlar" ifadelerini kullanmıştı.